Dostlar selamlar. Arkadaşlar şimdi Mercedes-Benz Aksaray Kamyon Fabrikamızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Fabrikanın bizzat içerisinde bir yıldızın doğuşuna şahit olacağız. Yani bir kamyonun üretim sürecine ve yine fabrika çalışanları tarafından verilmiş olan isim, daha doğrusu bizim nakliyecilik sektöründeki jargonlarımız gibi evlendirme denilen bir olay var. Yani trimleriyle tamamlanmış bir kabinin yine hatlarıyla tamamlamış bir şasiyle son aşamada bir araya gelmesini evlendirme ismiyle özetlemişler, kısaltmışlar ve bu sürece tanık olacağız. Bu süreçte bizlere Halil Bey eşlik edecek.
Şimdi kabinin yapıldığı yeri göreceğiz. Hol üç binası, kabinin A'dan Z'ye yapıldığı yer burası. Robotlar birleştirme işlemlerini yapıyor. Ondan sonra kataforez kaplamaya giriyor bu alanda, bu bina içerisinde. Kataforez kaplaması <laughs> yapılan kabinler daha sonra boyahaneye geçiyor. Boyahanede boyama işlemlerini de yine robotlar yapıyor. Boyama işlemleri yapıldıktan sonra, kurutulduktan sonra kabinimiz görüldüğü gibi buraya geliyor kupamız. Bu alanda ne yapılacak? Bu kabin süslenecek. Süsleme bandında aracın içerisinde takılması gereken ne varsa bu binada yapılıyor. Yani kabinin A'dan Z'ye yapıldığı yer burası.
Konsolu, aynaları, koltukları, iç trim, dış trim, yatak, iç döşemesi hepsi burada yapılıyor.
Tamamen burada yapılıyor.
Ve aslında Halil Hocam'ın da söylediği gibi tamamen dijital, yani modern ve gelişmiş bir fabrika. Kendi de söyledi, duydunuz.
Çok yerde robotlarımız var.
Evet, birçok yerde robotlar çalışıyor.
Hatta taşıma işlerini A noktasından B noktasına parça taşıma işlerini de robotlar yapıyor. Biraz sonra robotları göreceğiz. Montaj işlemlerini, kaynak işlemlerini, hassas kaynak işlemlerini robotlara yaptırıyoruz. Aynı zamanda boyahanede boyama işlerini yapan robotlarımız var. Şimdi kabinin yapıldığı yeri göreceğiz. Kabin bitecek. Ondan sonra şasi montaj hattını göreceğiz. Şasi montajı tamamlanacak. Burada kabin yapılmış olacak. Sonra kabinle şasinin buluştuğu noktayı göreceğiz. O noktaya biz ne diyoruz?
Evet. Evlendirme.
Evlendirme noktası diyoruz. Buyurun görelim.
Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Düşük desibelin, örnek veriyorum, buradaki yalıtım malzemesi sayesinde yine ses izolasyonunu, yani düşük desibele erişilmesinin örneği bunlar. Görüldüğü üzere tavan kaplaması farklı farklı. Kapı iç kaplaması, dolap ünitesi, iç saklama gözlerinin var olduğu ünite hazır bir şekilde burada konumlandırılmış ve aracın kabinine entegre olarak yerleştiriliyor. Burada galiba yeni bir tane Pro Cab'imiz var.
Evet, on sekiz elli bir aracımız.
on sekiz elli birin standart rengi bir Giga Space Pro Cab.
Giga Space.
Yeni Actros L'de hazır.
Birçok parçanın taşıma işlemlerini robotlara yaptırıyoruz.
Gördüğümüz üzere güçlü yüzde logo etiketiyle bir robotumuz otonom bir şekilde görevini yerine getiriyor. Ee, şurada hazır kapılarımızı görebiliriz. Montaj hattında trimleri hazırlanmış. Kapı koluna, aynasına ve düğmelerine kadar hazır bir kapı imalata birleştirmek üzere hazır.
Şimdi tamamlanmış bir kabin.
Evet.
Kabini şeye bindirdik aracın üzerine. Bunu robot alacak. Yine şasi ile birleşme noktasına robotlar götürecek.
Evet.
Onu yolda görmüş olacağız.
Fabrika gezimiz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Fabrika ile ilgili birkaç bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Şimdi Türkiye'de üretilen her on kamyondan altısı bu fabrikadan çıkıyor ve yine her on kamyondan altısı ihraç ediliyor bu fabrikadan. Bulunduğumuz konumda şasinin ilk hareketinin, yani ilk şasi demirlerinin o U, U profildeki demirlerin yan yana geldiği noktadayız.
İstasyona girdiği yer, şasinin ilk istasyonuna buluştuğu nokta burası. Yani bir nevi hamurun yoğrulduğu yerdir. Bu binayı U şeklinde düşünün. Bir bacağından boyuna taşıyıcı giriş yapıyor. U'nun diğer bacağından araç çıkıyor.
Evet.
Şöyle düşünün. U şeklini bir su borusu gibi düşünün. Su borusu dolu, içerisinde su dolu. Buradan bir damla veriyorsun, buradan bir damla çıkıyor. Buradan bir damla veriyorsun suyu, buradan bir damla çıkıyor. Mantık o şekilde. Şu an şasimiz e, istasyonla buluştu. Boyuna taşıyıcılar, daha sonra enine taşıyıcılar takılacak. Sonra diğer aparatlar takacak, takılacak. Daha sonra e, kabinle buluşma noktasına geçeceğiz. Orayı biraz sonra görmüş olacağız.
Evet, şimdi şasinin başlangıç noktasındayız ve çıplak bir şekilde şasi karşımızda işleme hazır bir şekilde bekliyor. Ön tampon koruma demiri diyebiliriz. Yine ara şasi komponentlerimiz.
Yine bir robotumuz aksları aldı.
Hı.
Diğer aks götürüyor bakın. Biri boşaltmış, boş geliyor, diğeri de dolu gidiyor.
Evet.
Şimdi şasimiz boyuna taşıyıcılarla birleşti. Şasimiz şu an bu kısımda işlemleri tamamlandı. Sonra altyapı montaj hattına geçiyor. Altyapı montaj hattını alabiliriz. Buradaki şasilerin ters olması çalışma kabiliyetimizi kolaylaştırıyor.
Evet. Kolay gelsin.
Bak, merhaba.
H L yedi meşhur celli aksımız. Şantiyede Aksor'u parlayan bir yıldız haline getiren ve kırılmalara karşı güçlü bir mukavemet gösteren H L yedi.
İnşaat araçlarında kullandığımız şasinin alt montaj işlemleri tamamlandı. Boyahaneye gidecek buradan. Boyahaneden sonra da üst montaj işlemleri yapılacak. Şasinin boyanmayan kısımları burada boyanıyor. Bazı parçalar boyanmamış oluyor ya bakarsın.
Ha, anladım.
Burada komple tekrar boyaneye giriyor.
Fırından çıkan bir tane şasiyi görüyoruz arkadaşlar. Mercedes-Benz'in fırından sıcağı sıcağına çıkan bir şasisini görüyoruz.
Şu an sıcaklığını hissediyoruz.
Evet, şu an sıcaklığını hissediyoruz. Son aşamaya ilerlemek üzere devam ediyoruz şasi ile birlikte. Şasiyi ters bir konumda görüyoruz burada. Şimdi arkadaşlar şasi tüm içerikte görüldüğü üzere ters bir konumdaydı. Mantığını kolay bir şekilde yürütürsünüz ki şasi ters bir konumdayken üstüne yerleştireceğiniz komponentler daha kolay olacaktır. Yani daha rahat bir çalışma alanı sunacaktır sizlere. Ve şu an üzerindeki tüm bileşenlerin tamamlandığı şasi ters çevrilecek ve kabinle birleşmek üzere yola çıkacak.
Ve şasi de düz konuma gelmiş olacak.
Evet, şasi de diyorsun.
Biraz sonra onu göreceğiz. Evet, şu an şasiye taklattırılıyor. Düz konuma gelen şasi artık üst yapı işlemleri için üst yapı bandına girmiş olacak. Artık kupayla birleşip finişe doğru hareket etmiş olacak. Onu göreceğiz birazdan. Evet, şimdi üst yapı montaj hattına geçiyor. Şu an şasimiz toplandı. Şasimizin altyapı montaj işlemleri yapıldı. Üst yapı montaj hattına geldi. Üst yapı montaj hattında artık şasimizin üstüne ne takılması gerekiyorsa bu, bu istasyonda takılıyor. E, motorla e, radyatörü topluyoruz. E, şanzımanını topluyoruz. E, retardar varsa retardar toplanıyor.
Evet.
Toplanmış olan motor şasiyle buluşuyor. Nerede buluşuyor? Hemen bu sağ tarafımızdaki şasiyle buluşacak.
Evet.
Şu an buluşmuş olan bir motoru görüyoruz bakın.
Evet.
Hemen sağ tarafımızda şasiyle buluşan motoru görüyoruz.
Motorumuzu. Devam ediyoruz.
Şimdi kupayla şasinin buluştuğu nokta, yani evlendirme noktası dediğimiz yer burası.
Burası. Tamam.
Tamamlanmış olan kupa hemen karşımızda yukarıda. O tamamlanmış olan şasiyle birleşecek. Şasiyle kupanın birleştirme, birleştiği noktaya da biz evlendirme noktası diyoruz.
Efendim.
Şu an bir iki dakika sonra evliliği görmüş olacağız bizzat.
Şasi tamamlandı, motor hazır, kabin geldi yerleşti.
Her şey senkronize bir şekilde yürüyor.
Kontrol aşaması kaldı. Beşinci tekerler yani plate'ler burada.
Arasında bir fark var. Fark edebildin mi?
Evet, çünkü bu yeni Actros, yeni Actros Pro kabinlerde gelen iki santimetre alçaltılmış ayağa sahip plate. Bu da bir önceki Actros'larda yani M P beşlerde kullanılan. Bunun ne önemi var ya da ne farkı var? Aracınızın babamın tabiriyle dorsenin arkadan ok gibi gelmesini sağlayacak olan fark tamamen plate'in ayaklarındaki O milimetrelik ya da santimetrelik mesafeler sayesinde oluyor diyerek devam ediyoruz. Bu alanda da sehpanın üzerinde gelen, yani tekerlekli sehpanın üzerinden gelen araçlar artık kendi ayakları üzerine hareket edip, yani kendi tekerleri üzerinde hareket edilebilir bir hale gelmiştir. sekiz çarpı iki konfigürasyonuna sahip, yurdumuzdaki sürücüler tarafından kırk ayak diye tabir edilen bir araç görüntüledik sizler için ve devam ediyoruz. Sona yaklaştık. Tüm hızıyla fabrika gezimiz devam ediyor ve şu anda kontrol merkezine girdik. Ani bir durumda gelişen olumsuzlukların önüne geçmek amacıyla kontrol merkezindeyiz.
Kontrol merkezi aynı zamanda ek işçiliklerin yapıldığı alan burası. Hol altıdan tamamlanmış bitmiş olan aracımızın bazı testleri de burada yapılıyor. Hangi testler? Fren testi
Dinamik sürüş testi.
ve e, sızdırmaz testlerini bu alanda yapıyoruz. Bu testleri geçtikten sonra kalite kontrol hattına giriyor ve artık adım adım kalite kontrollerden yapılmış oluyor aracın. Kalite kontrolden okey alan aracı da satış parkına bırakmış oluyoruz. Evet.
Şimdi gezip görelim.
Şu an fren testlerinin yapıldığı alanı görüyoruz. Fiili olarak uzun yola çıkmadan gerçek anlamda hissiyat oluşacak şekilde burada makaralar üzerinde testlerini yapıyoruz. Hız testlerini yapıyoruz. O testlerden okey aldıktan sonra da sızdırmaz testine geçiyoruz. Sızdırmaz testinde okey almışsa kalite kontrol bandına giriyor aracımız. Arkadaşlar aracımız tamamlandı. Bitme noktasına geldi. En son noktasında yıldızı takıyoruz.
Bence de.
Çünkü yıldızı hak etmesi gerekiyor. Yıldız bizim için çok önemli.
Evet.
Yıldızı hak etmesi için o aracın eksik bir şekilde buraya gelmesi gerekiyor. Ve en sonda yıldızı takıp aracı bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde yıldızı da size şöyle takdim etmiş olayım.
Neden <laughs> Neden yıldızın en son takıldığını, yani tüm üretim aşamaları tamamlanmış bir Mercedes-Benz marka bir kamyonun yıldızının neden en son takıldığını Halil Bey'den öğrendik arkadaşlar. Bu süreçte bizlere destek verdiğiniz ve yardımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben bir yıldızın doğuşu diye başlık atmayı düşünüyorum bu video için. Bir kamyonun üretim sürecini sizlerle görüntü altına, kayıt altına almaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Mercedes-Benz Türk Aksaray Fabrikası'ndan bu kadardı. Bölümü beğenmeyi, beğen beğenmeme butonlarıyla değerlendirmeyi, yorumlarınıza renklendirmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.